Ya Metin yavaş.
Yavaş deme erkeğine. Böyle zamanlarda bana destek ol. Gaz ver. Ezgeçte kırayım kapıları. Eda, delikanlı manitalığı kurumunun bir üyesisin artık. Gözünü seveyim davranışlarına dikkat et biraz.
Delikanlım. Ama sen de insan sevgilisi oldun. Bu çağda hala kapı kırmak var mı ya? Bak. Anahtar. Birkaç yüzyıldan beri kullanılıyor bu. Küfür yok, şiddet yok.
Emrah, aç lan sürgüyü.
Nereden çıktınız siz bu saatte ya? Dur iki dakika soluklanayım dur.
Ulan dışarıdan gelen biziz. Sen niye soluklanıyorsun?
Ya aç şu sürgüyü.
Dur tamam açıyorum dur. Metin zaten nikahsız karı koca hayatı yaşıyoruz apartmanda. Komşular arkamızdan fısır fısır konuşuyor. Bir de gürültü çıkartıp kovdurtacak mısın bu kızı aslanım he? Niyetin ne senin? Ha bu arada dağınıklığın kusuruna bakmayın ev hali.
Karı koca hayatı ne lan? Cibiliyetini sorguladığımın. Adamı varoluşu yapar bu ha. Eda'cığım bilmiyorsan cibiliyet varoluş demek. Gayet modern bir dokundurma yaptım. Yoksa bu beynini gondiklediğime küfür falan etmedim.
Emrah, bunlar ne?
Ne lan bu? Ha? Ne bu?
Siz onu gördünüz mü ya? <laughs> Hoşunuza gitti mi?
Ortaya çıkmayacak mı sandın lan? Konfirmist.
Emrah, bu yaptığın çok yanlış. Derhal evimi terk et.
Ne yapaydım Eda? Hı? Zaten internetin kotalı. Yatak odana dört tane kilit asmışsın. Pencereden dışarı baksam da sokağa kadar, o da bir yere kadar çarşamba günleri de pazar kuruluyor. Burada beynim çok bulanık. Yeter ya, yeter! Bıktım artık kapalı kapılar ve tabular arkasında yaşanmış bu ilişkide. Yeter, bitsin bu maskeli balo. Ben de ortada organ olmadığından senin getirdiğin ulusal yayın organlarıyla yorgan altında işimi hallettim. Ben genç, bekar bir adam Eda. İhtiyaçlarım, arzularım var. Mevsimde kış, siz işinize neyim gidince dişi sinek bile kalmıyor evde. Ne yapaydım? Ha? İşi rüyalara bırakıp çarşaf masrafımı çıkaraydım başınıza.
Ulan sen benle abime gazete parçalarından şey koparıp şey yapmadın mı lan?
Tövbe, tövbe. Benim işim karşı cinsle kardeşim. Hadi yoklukta kaldık diyelim. Sizden daha iyisini de bulurdum herhalde. <laughs> Neyse, ben eşyalarımı hazırlayayım. Nerede benim siyah poşetim?
Emrah, yani sen şimdi Ali abiyle Metin'i mahalleden yollamak için tehdit mektupları yazmadın mı? Ay Emrah, büyük bir yanlış anlama oldu.
Eda evde neler yapıyor bu adam? Sen anlamadın mı kuzum ya? Çok pis laf sokalım buna. Kafa göz ironi yapalım. Gelmişini geçmişini analizleyelim. Konirte konirte ötekileştirelim. Kondik manyağı yapalım ya.
Metin dışarıda bekler misin?
Aşk olsun. Tehdit mektubu ha Eda. Ben burada mabadıma giren kurşuna yaralanmış erilliğimi iyileştirmeye çalışırken sen beni neyle suçluyorsun? Aşk olsun. Utanacağınızı bilsem yüzünüze tükürürdüm ama ondan da anlamazsınız ki siz. Çalışkan.
Emrah, özür dilerim.
Önemli değil Eda. Sana Sivas'taki dedemin son sözleriyle veda edeceğim. E eşittir M C kare. Yani mutluluğun formülü çok açık. Bir sen, bir ben, bir de göbek. Neyse, sen akşam eve gelene kadar ben evi boşaltmış olurum.
Emrah.
Çık dışarı, çık! Çık. Çık.
Şükriye Hanım, bravo size vallahi. Siz gelmeseydiniz mekanı kapatıyorduk. Bir iki dokunuşunuzla ihya ettiniz. Mekan doldu taştı. Size minnettarız.
Ay ne demek efendim, görevim bu benim. Bu birinci ihtarım. Üçüncüsü olmaz, kısa mesajla kovarım seni. Kısa mesajla terk edilenler senle teselli bulur. Giyimine kuşamına dikkat et, anladın? Haydi.
İlk etapta kadın bir müdürle çalışma fikri bizi kaygılandırıyordu. Utandırdınız bizi. Beşinci cadde size minnettar.
Ay estağfurullah efendim. Yani insan işini bildikten ve gerekli çalışma ortamını oluşturduktan sonra... Ee, ya isterseniz siz de beni artık lafa tutmayın, ben gemimin dümenine geçeyim. Bu ay stopajı ödemesek ne olur adasından? Her ipsiz sapsızı mekana almayalım. Ülkesine olan yolculuğumuz devam etsin. Yiğit?
Yani bunu benden saklayabileceğini mi düşündün? Ha? Nedir bu rezillik?
Ne yapıyorsunuz Yiğit Bey?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Çalışıyorum.
Ha, çalışıyorsun. Özrü kabahatinden de büyük.
Ne diyorsun sen ya? Bak Ali sana yine bir şey mi söyledi? Eğer söylediyse ben seninle konuştum. Bak bu sadece...
Bak Şükriye, tamam karşılıklı nazlanıyoruz, anladık. Sen flörtü böyle seviyorsun, onu da anladık. Ama benden habersiz işe girmeler falan nedir ya? Hem de Allah'ın ta Beylikdüzü'nde. Allah bilir metrobüse de biniyorsundur sen.
Ah sen ne saçmalıyorsun ya? İstediğim yerde çalışır, istediğim araca binerim.
Ha biliyorsun yani.
Saçma sapan konuşma be. Neyimsin sen benim? Kimsin sen? Abim misin, kocam mısın? Ayrıca olsan kaç yazar?
Adını koyalım diyorsun yani. Ama daha erken mi Şükriye? Bana biraz zaman vermen lazım. Yani bu ilişkiyi kafamda oturtmam lazım benim.
Çık git lan dükkandan. Manyak.
Ben özgürlüğüme düşkün bir adamım Şükriye. Öyle evlilik falan daha erken. Oynaşmadık bile daha kız.
Bak hala duruyor. Defol git hadi, defol defol.
Kadına bak ya. Halkayı parmağa taktırmak için yaptığı numaralara bak.
Her şey yolunda mı? Bir eksiğimiz yok değil mi? Afiyet olsun. Arkadaşlar sekiz numara hala bekliyor. Acele edelim.
İki dakika beklesin ya.
İki.
Abla senin olayın belli zaten. Evlenip gideceksin. Bırak ekmeğimizden olmayalım. Çok kasmana gerek yok. Dalgana bak.
Neymiş lan benim olayım?
E adam dedi ya.
Hangi adam? Ne dedi? Ben adam madam göremedim. Bana bak aslanım, ben hayatımı koymuşum ortaya, adam madam dinlemem.
Şükriye, çocuklarla uğraşmayı bırak da seninle bir konuşalım.
Ali?
Hadi abisi. Sen de böyle alayım. Ekran dolduramıyorsun, gel.
Ali ne işin var senin burada?
İşte ihtiyar nereden bileyim ben? Onu öğrenmeye geldim. Ya kızım benim işim var, gücüm var. Sen niye getirtiyorsun beni ta buralara kadar?
Manyağa bak, gelmeyeydin, ben mi çağırdım?
Şükriye, senin benimle ilgili çözemediğin bir problemin falan mı var ya? Ben niye çekmek zorunda kalıyorum Yiğit Tokerli'nin suratını lan?
Vallahi bilmiyorum, niye çekiyorsun acaba?
Anlatayım. Bugün bu geldi dükkana böyle suratı beş karış. Bir de konuşmuyor benimle. Ne oluyor lan dedim. Seninki beni tersledi dedi. Kızım bak beni bu adamla kutu yapma.
Ya Ali sen neyle besleniyorsun ha? Ne saçmalıyorsun sen ya? Yeter artık.
Ya ben sana illa çalışma demiyorum ki kızım. Ama adamcağızın da gönlünü al yani. Erkek milleti işte lan. Sen istesen var ya alıştıra alıştıra her işini yaptırırsın buna. Bana bunları anlattırma lan.
Ya Ali yoruldum ben artık. Allah aşkına git. Bak Allah'ın adını verdim. Git. Git.
Hangi manada ya? Ya kızım sen demedin mi ben bu adamı seviyorum diye? Ben bu adama deli divane oluyorum demedin mi sen lan?
Diyelim ki dedim evet, evet. Ee?
Arada ben varım ya işte. Yani demişler yiğidi öldür, hakkını yeme. Tamam sen yine adamcağıza köpek çek. Ama adamcağız da sana mesai harcıyor yani. Adamı üzme.
Diyelim ki hayır, deli divane olmuyorum.
Benimle evlenir misin?
Ya Yiğit de haklı da işte ama ben de seviyorum zorlamayı be Ali. İlişki anlayışım bu benim. Zor severim ben.
Hard diyorsun yani. Kodum mu? Hardcore'um diyorsun yani. Ama işte yani ne, neyse. Ee... Neyse o zaman işte. Sen laf mı dinliyorsun lan? Ha?
Ne?
Seyirciler hazır mıyız?